Esaret dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin yeni bölümünde neler olacak? Analiz videomuzda görelim. Hira hala Orhun'un ona iyi davranmasına alışmış değil. Bu durum ona korkutucu gelmeye başlayacak. Çünkü Orhun'un bu davranışlarının bu sebebini merak ediyor olacak. Diğer bölümlerde Orhun Hira'ya katil olmadığını itiraf edecek. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.